Evet, hızla bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Ticaret hukukunu 549. maddede hukuki sorumluluktayız TTK'da. Her zaman diyorum, siz de mevzuattan bu takip edin, anlamanız daha da kolaylaşacak. Çünkü yalın, somut, örnekli ve mevzuata da tabii ki paralel bir anlatım burada var. Şimdi hocam şirket kurduk, işler harika. Ama ya bir yerde çuvallarsak, hukuki sorumluluk tabii ki burada ne olacak? Devreye girecek arkadaşlar. Eğer bir şirket işlemi yaparken yanlış beyan vermişse, yanlış beyan, eksik ödeme yapmışsa, sahte belge düzenlemişse, yatırımcıya yalan söylemişse, şirketi denetleyen kişi de görmedim, bilmedim, duymuyorum <laughs> demişse, bunların hepsi işte arkadaşlar sorumludur. Bu sorumluluk şirkete karşı, pay sahiplerine karşı ve alacaklılara karşı doğabilir. Yalancı belgeyle şirket kurulmaz. Kurulsa da hesap verilir. Şirketin kuruluşu, birleşmesi, tür değiştirmesi, hisse ihracı gibi işlemler yapılırken sahte belge, hileli beyan, gerçeğin gizlenmesi varsa bunları düzenleyenler ve buna katılan kusurlu herkes arkadaşlar zarardan sorumludur. O zaman gelelim bakalım. Sermaye göster ama gerçekten yatır. Mesela diyelim ki biri dedi ki ben 500.000 TL'lik pay aldım. Pay aldım. Ama aslında ne yatırmış? Hiçbir şey yatırmamış. Tamam mı? Hiçbir şey. Bu durumda ne olacak? Bu kişiyi taahhüt etmiş. Ne yapacağız? Taahhüt etmiş kabul edeceksin. Ve ayrıyeten zarar artı faiz varsa işte bunları da birlikte ödemek zorunda olacak arkadaşlar. Ödeme gücü olmayan birini bilerek ortak yapan kişi de bu borcun ödenmemesinden sorumludur. Mesela o zaman sınav cümlemiz gelsin. Sermaye borcunu, bak şuraya yazıyorum. Sermaye borcunu ödemeyeceğini bilinen kişiyi ortaklığa kabul edenler zarardan sorumludurlar arkadaşlar. Aynı sermayeye şişirme değer verirsen altından ne yapacaksın? Kalkmak durumundasın bunun da. Aynı sermaye neydi? Araba, bina, makine, patent, şirkete koymaktı değil mi? Diyelim bu koyulan malın gerçeğinden fazla göstermesi. Yani 20 bin TL'lik bir şeyi sen ya da 200 bin TL'lik bir şeyi 800 bin lira değer biçtiysen. İşte bu durumda kim sorumlu arkadaşlar? Değer biçen sorumlu. Farklı gösterenler, nitelik, şartları gizleyenler, bunlar da sorumlu. Peki cezayı ne olarak yerler bunlar? Oluşan zararı öderler arkadaşlar. Bunlar da böyle. Şirket kuracağım diyerek halktan para toplamak yasaktır. TTK 552 böyle söylüyor. Yatırım şirketi kuruyoruz, 1000 TL gönder, hisse al diyemezsin. Bunun istisnası var mı? Evet var. SPK'ya göre izinliysen olur. Yani bunun istisnası SPK'dan izinli olmak. Şimdi o zaman sınavlık cümlemi getiriyorum. Halka çağrı yoluyla para toplamak yasaktır. SPK hükümleri saklıdır. Hocam şirket batınca hep kurucu mu suçlu? Yok, yöneticiler de sorumlu tabii. Kim bu kapsamda olanlar arkadaşlar? Sorumlu olanlar kurucular, yönetim kurulu üyeleri, şirket yöneticileri ve tasfiye memurları. Eğer kanun ya da esas sözleşmeden doğan görevlerini kusurlarıyla ihlal ederse şirkete, pay sahiplerine, alacaklılara karşı zarardan bunlar sorumlu olacaklar. Görev devreden kişi devrettiği kişiyi makul derecede araştırmışsa yeni kişinin kusurundan sorumlu olmaz. Bak bu da önemli bir not. Makul derecede araştırma yapmak. Makul derecede araştırma yapmışsa yeni kişinin, o yeni kişinin nedir? Burada kusurundan sorumlu olmuyormuş. Ve kimse kontrolüm dışında olan bir yolsuzluktan ötürü sorumlu olamaz. Görmedin, duymadım ama makul özeni de gösterdin mi?
O zaman seni sorumlu işte burada tutamayız diyor TTK. O zaman gelsin sınav spotum. Kurucu, yönetici ve tasfiye memurları kusurlarıyla kanuna aykırı davranırsa üçüncü kişilere karşı o zaman sorumludur. Denetim yapıyorsun ama görmemezlik yapmayacaksın. Yani burada denetçinin sorumluluğunu şimdi ele aldım. Finansal tabloları inceleyen o bağımsız denetçi, konsolide tabloları inceleyen denetçi eğer kusurlu davranırlarsa şirkete yine ortaklara ve alacaklılara karşı sorumludur. Ben fark etmedim, bana bilgi vermediler de bir denetçi olarak ne yapamazsın diyemezsin arkadaşlar. Yani yıl sonu finansal tabloları denetleyen bağımsız denetçi kusurlu davranırsa o zaman şirket, pay sahipleri ve alacaklılar lehine sorumluluğu doğacak. Şirket, pay sahipleri ve alacaklılar. Bu üçlüye dikkat arkadaşlar. Hocam biri şirketi zarara uğratırsa ne olur? Şirket dava açar ama o kadarla da kalmaz. Pay sahipleri ve alacaklılar da ne yapar? Patır patır devreye girer. Zarar varsa demek ki tazminat da var. Geldik buraya. Şirketi zarara uğratmışsa kim dava açabilir? Kim dava açabilir arkadaşlar? Şirketin kendisi. Şirketin kendisi ve her bir pay sahibi dava açabilir. Ama bak dikkat burada yine TTK'ya. Pay sahipleri bana para ödeyin diyemez. Bana para ödeyin diyemez. Tazminat sadece kime ödenir arkadaşlar? Evet, şirkete ödenir. Evet. Yani pay sahibi ne demek istiyorum? Ancak şirket adına tazminat isteyebilir. Ve davayı açan pay sahibine mahkeme giderleri nasıl yansır? Burada hakkaniyete göre paylaşılacak bu mahkeme masraflarıyla. Yani şirket ve davacı arasında. Davacı arasında mahkeme giderleri yansıyacak. Şirket battı diyelim, yani iflas etti. Zarar karşılığında tazminat davasını kim açabilecek? Önce kim açıyor? Evet, doğru. İflas idaresi açıyor. Peki açmazsa iflas idaresi, her bir pay sahibi işte veya şirket alacaklısı ya da her Bir pay sahibi arkadaşlar davayı bizzat açabiliyorlar. Elde edilen para ne olacak diyor mevzuat. Önce dava açan alacaklara bir güzel ödemeyi yapıyorsun. Sonra pay sahiplerine, artan olursa bunu nereye? İflas masasına aktarıyorsun. Şimdi spot bilgim, iflas halinde tazminat hakkı öncelikle kime ait? İflas idaresine. Kullanılmazsa alacaklılar ve pay sahipleri dava açabiliyor. Hocam bir zarar var ama sorumlu birden fazla kişi, yani müteselsil sorumluluk burada. O zaman ne yapacağız? Yani birlikte sorumluluk, hepsi sorumlu olacak işte arkadaşlar. Davacı bunların, pardon arkadaşlar, davacı bunların tamamını ne yapabilir? Davacı bunların tamamını tek bir dava ile, ne yapabilir arkadaşlar? Sorumlu tutabilirler. Sonra birbirlerine tabii ki geri dönüp ödeme isteme hakları vardır. Bunları talep edebilirler. Ama kimin ne kadar ödeyeceğini bu rücu hakkında kim karar veriyor? Hakim karar veriyor arkadaşlar. Hocam genel kurul biz seni affettik derse ne olur? İşte bu affı ibra diyoruz arkadaşlar. İbra 558. Maddedeyiz. Genel kurul kararıyla ibra edilen kişi artık o zarardan dolayı sorumlu tutulmaz. Ama bak dikkat, ne demiş? TTK burada bir 6 ay kuralı vermiş ibrada. Diğer pay sahiplerinin dava hakkı ibra tarihinden itibaren 6 ay içinde kullanılmazsa düşüyor. Kuruluş ve sermaye arttırımına ilişkin bir ibra daha var TTK'da. Onu hemen not alıyorum. Sınavda çıkabilir. Kuruluş ve sermaye arttırımına ilişkin, çünkü sürelerle ilgili ilişkin ibrada ise arkadaşlar 4 yıl geçmeden ne olamaz? İbra geçerli olamaz. 4 yıl geçtikten sonra ise ancak genel kurul onayıyla olur diyeceğiz. Eğer sermayenin %10'u ve halka açık %5'ini temsil eden pay sahipleri itiraz ederse, bak ibra Geçersiz oluyor arkadaşlar. Tamam. Yani kuruluş veya sermaye arttırımı sonrası ibra tescilden itibaren 4 yıl geçmeden yapılamıyormuş arkadaşlar. Zaman aşımı burada nasıl işliyor? Zararlı ve sorumlu öğrendikten sonra 2 yıl, herhalde fiilin işlendiği günden itibaren hani 5 yıl içinde dava açılmalı. 2-5 yıl zaman aşımı. Ama bu zarar bir suçtan kaynaklanıyorsa, yani TCK burada devreye giriyorsa, mesela bir dolandırıcılık oluyorsa, işte o zaman TCK'daki zaman aşımı uygulanır olarak biliniz. Dava nerede açılıyor arkadaşlar? Şirket merkezinin bulunduğu ATM'de yetkili. Tamam mı? Ceza gelebilir mi dediğimiz tüm hükümler şimdi bakalım tek tek ele alacağız. Defter, belge, kayıt sorumlulukları var. Defter, belge, kayıt sorumlulukları. Şirketin defterlerini usulüne uygun tutmayan, envanterleri eksik yapan, belgeleri talep üzerine sunmayan, onay zorunluluğuna uymayan kişilere, ki bu miktar değişebiliyor, para cezası, idari para cezası ile cezalandırılır diyelim. 4000 Türk TL'siymiş ama bu değişiyor çünkü arkadaşlar. Sınavda da zaten bununla ilgili soru gelmiyor ama sadece işte belgeleri talep üzerine sunmayanlara, onay zorunluluğuna uymayan kişilere, şirketin defterine usulüne uygun tutmayan, envanterleri eksik yapanlara ne oluyormuş? İdari para cezasıyla cezalandırılıyormuş. Yani hapis yok, adli para cezası yok. Sınav bunu çeldirici yapıyor bak arkadaşlar. Hapiste yok, adli para cezası da yok. Ne var arkadaşlar? Ne dedik? Evet, idari para cezası. İdari para. İşte bu küçük ayrıntılara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şirketler topluluğuyla karşı karşıyasınız ve gerekli raporları düzenlemeyen bir yöneticiyseniz en az arkadaşlar, yani neden bahsediyorum? Hani konsolide tablolar, topluluk raporlarından bahsediyorum bak şu an. Topluluk raporları. Ne diyor? En az 200 gün, bak 200 gün Adli para cezası var burada. Adli para cezası var. Rapor yoksa sorumluluk var arkadaşlar. Bu 200 gün alt sınır sorulabilir sınavlarda. Denetçiye defterleri vermeyen, eksik belge sunan ya da görev yapmasını engelleyen kişilere, yani denetime engel olan kişilere de arkadaşlar 300 gün adli para cezası verilir. Denetçiye defter verilmezse hangi ceza veriliyormuş? 300 gün adli para cezası, bu en az. Fiil başka bir suçu oluşturmuyorsa işte bu cezaları uygulayacaksın sınavda da önüne gelirse. Şirket ortaklarına doğrudan borç veremez arkadaşlar. Eğer borç verirse bunlar da 300 günden az olmamak üzere adli para cezası uygulanır. Evet, yani bu maddenin anlattığım sınavda direkt olarak gelebilir arkadaşlar. Müdür mesela yönetici yasağında müdür kendisiyle işlem yapan ya da şirkete kefil olana ise ona da 300 günden az olmamak üzere adli para cezası ile cezalandırılıyor. Peki defter hiç yoksa veya borçsa, kayıt yapılmamışsa, saklama yükümlülüğüne uyulmamışsa yine 300 günden az olmamak üzere adli para cezası uygulanır arkadaşlar. Bu soru hakimlikte çok gelir, aman dikkat edelim. Belgeleri sahte düzenliyorsun, ticari deftere bilerek yanlış kayıt yapıyorsun. O zaman sen ne yapacaksın işte? 1 yıl ile 3 yıla yakın hapis cezası alabiliyorsun. Ticari deftere kasten yanlış kayıt yapan kişiye ne ceza veriliyormuş? 1 ile 3 yıl arası hapis cezası veriliyormuş. Sermaye ödenmiş gibi gösteriyorsun ve ödeme gücü olmadığını hani bile bile taahhüde onay veriyorsun. İşte o zaman da 3 ayla 2 yıl arası hapis ya da adli para cezası arkadaşlar geliyor. Yani bak spotumuzda ne var? Bu sermaye taahhüdü ve ödeme yalanı. Onu yazacağım. Ödeme yalanı ve sermaye taahhüdünde ne var arkadaşlar? Hem hapis hem de ne var? Bak adli para cezası var. Bu ayrımı unutmazsanız iyi olur.
Ayni sermaye gereğinden fazla değer biçtin. O zaman ne olacak? İşte malın niteliğini farklı gösteren bu kişiye de en az 90 gün adli para cezası veriliyor arkadaşlar. Bir de ne dedik? Halka çağrıyla para topladın. Şirket kurma ve arttırma bahanesiyle halktan para toplayanlara da bu da hapis cezası arkadaşlar. 6 ayla 2 yıl arasında hapis cezası. Bu fiil SPK kanununda aykırılık doğuruyor. Dikkat edelim buna. İnternet sitesi yükümlülüğü. Zorunlu internet sitesini kurmadın ve içerik koymayan yönetim üyelerine de yine adli para cezası. O da 100 günle 300 gün arası oluyor. İnternet diye hatırlayalım. Bildirim yükümlülüğüne uymadın. Yani hisse devri bildirimini süresinde yapmadın. Ona da bak 20 bin şu anda para cezası. İdari para cezası. Tamam mı arkadaşlar? Peki şimdi bu saydığım TTK kapsamında saydığım bu idari cezalar kim tarafından veriliyor arkadaşlar? Bak yazıyorum. Mahallin en büyük mülki amiri, idare hukuku dersleri kim olabilir? Birisi vali, ilçelerde kaymakam. Evet. Aynı fiil defalarca işleniyor. Tamam mı? Bu saydıklarımızdan. Ne olacak? Ceza 2 kat artırılacak. O zaman 2 kat artırılacak. Elde edilen menfaatin 3 katından elde edilen menfaatin 3 katından az olamaz arkadaşlar. Buna da aman dikkat edelim. Evet. <coughs> Kaç dakika oldu? Devam edelim arkadaşlar. İsterseniz bitiriyorum. Şeye geldik çünkü sermayesi paylara bölünmüş. Evet, sınırlı sorumlu komandite ve komanditerlere geldik. Yani sermayesi paylara bölünmüş komandit şirketi diğer videoda işleyeceğim. Görüşmek üzere.